Acımdan öldüm la, bugün hiçbir şey yemedim.
Zenginlerin kornişon yiyişi. Ay çok güzelmiş.
Melo yemeyen adam adam
Bunlar kornişon. Ay çok hoşmuş.
Melo.
Ay çok güzel.
Biber yemeyen.
Bugün Kara Cumartesi, Kara Cumartesi bütün gala sikileri indirime koymuşlar.
Girin bakayım. Çikomelo çok
Hem de zengin gala sikini de indirime koymuşlar.
Eskiden böyle bir çikomelo yerdiniz.
Bakın hepsini.
Bir de salça sürerdiniz ekmeğe, huzur vardı.
Komple. Vallahi.
Sevgi vardı, saygı vardı.
Fransa'da iPhone 14 1019 euro ne kadar ediyor Türk parasını?
Şimdi her şeyi yiyorsunuz. Hepiniz azmışsınız, azmış.
19 milyar mı yapıyor?
Azmışsınız.
19 milyar yapıyor.
Azmışsınız. Hiçbir şey beğenmiyorsunuz.
İşte burada da diyor komand ederseniz varlar.
Hiçbir şey hala çikomeloya bak. Oh.
14 milyar.
Azmışsınız, azmış.
Şampiyonlar Ligi'nde oynayanlar için bir atom yapacağız.
Allah size azgınlık vermiş. Lo yağmur yağdı lo.
Atom. Oh, bak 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 bak.
Hadi bakalım.
Bunu ancak Şampiyonlar Ligi'nde oynayanlar yiyebilir.
Bak biz eskide bile bulamıyorduk.
Herkes yiyemez bunu.
Fakir tadını çikomelo yemeyen adam adam.
Bunu yiyenler azar azar. Bunu yiyenler azar. Bu atomdur atom. Bunu en çok fakirler yiyor, fakirler. Zenginler kim yiyebilir? Şampiyonlar Ligi'nde oynayanlar.
Acımdan öldüm la, bugün hiçbir şey yemedim. Hele bir fakir tartını çikomelo yapalım, çikomelo. Çikomelo yemeyen adam adam mıdır? Oh bak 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 bak. Çikomeloya bak. Bak. Ha bir de biber. Biber yemeyen adam adam mıdır?
Çok hoşmuş.
Sıraya girin bakayım.
Fransa'da mağazada ne içerseniz için beleştir.
Çikomelo çok ucuzdur fiyatı.
Ama içeride, dışarıda olmaz.
Eskide böyle bir çikomelo yerdiniz. Bir de salça sürerdiniz ekmeğe, huzur vardı. Sevgi vardı, saygı vardı.
Oh, beleş olunca ne kadar da hoş oluyor.
Şimdi her şeyi yiyorsunuz, hepiniz azmışsınız, azmış.
Hele bir fakir atomu yapalım.
Azmışsınız.
Fakir atomu naganigo.
Azmışsınız.
Oh.
Hiçbir şey beğenmiyorsunuz.
Oh, fakir atomu yemeyen adam adam mıdır?
Hiçbir şey hala çikomeloya bak.
Zenginler eczanede alıyor.
Oh. Azmışsınız, azmış.
Viagra, Viagra.
Allah size azgınlık vermiş.
Fakirler de manavda alıyor.
Lo yağmur yağdı lo.
Oh. Fakir atomu nerede açılıyor la bu?
Hadi bakalım.
Bu niye açılmadı la?
Oh, biz eskide bile bulamıyorduk.
Fakir atomu, fakir atomu.
Fakir tadını çikomelo yemeyen adam adam.
Bak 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 bak. Fakir atomuna bak. Fakir atomuna bak. Bak, fakir atomu yemeyen adam adam mıdır? Oh. Fakir atomuna bak. Oh, bak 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 bak.
Acımdan öldüm la, bugün hiçbir şey yemedim. Hele bir fakir tadını çikomelo yapalım, çikomelo.
Bak. Fakir atomu. Bunu zenginler de yiyebilir.
Çikomelo yemeyen adam adam mıdır?
Parası olmadığı zaman.
Bak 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 bak.
Oh. Fakir atomu.
Çikomeloya bak. Bak.
Bunu yiyen çıldırır, çıldırır.
Ha bir de biber.
Oh.
Biber yemeyen adam.
Ah.
Sıraya girin bakayım.
Bak.
Çikomelo çok ucuzdur fiyatı.
Fakir atomu. Oh. Şuna bak hele.
Eskide böyle bir çikomelo yerdiniz. Bir de salça sürerdiniz ekmeğe, Huzur vardı.
Hoştu vallahi.
Sevgi vardı.
Acımdan öldüm. Bugün hiçbir şey yemedim.
Hepiniz azmışsınız.
Taze ekmek, domates yemeyen adam adam mıdır? Oh,
Hiçbir şey beğenmiyorsunuz.
Bakın, bakın, Fakir kebabına bakın.
Hiçbir şey.
Domates yemeyen adam adam mıdır?
Azmışsınız. Allah size azgınlık vermiş. Lo, Lo.
Adam mıdır? Domates yemeyen adam adam mıdır?
Biz eskide bile bulamıyorduk.
Oh.
Çıkmelo yemeyen adam adam, şuna bak. Bismillah.
Acımdan öldüm bugün ya.
Acımdan öldüm la, bugün hiçbir şey yemedim. Hele bir fakir tartini çikomelo yapalım. Çikomelo. Çikomelo yemeyen adam adam mıdır? Oh, bak, bak, bak. Çikomeloya bak. Bak. Ha, bir de biber. Biber yemeyen adam adam mıdır? Sıraya girin bakayım. Çikomelo çok ucuzdu fiyatı. Eskide böyle bir çikomelo yerdiniz. Bir de salça sürerdiniz ekmeğe, huzur vardı. Sevgi vardı, saygı vardı. Şimdi her şeyi yiyorsunuz, hepiniz azmışsınız, azmış. <clears throat> Azmışsınız. Azmışsınız. Hiçbir şey beğenmiyorsunuz. Hiçbir şey. Hala çikomeloya bak. Oh. Azmışsınız, azmış. Allah size azgınlık vermiş. Lo, yağmur yağdı lo. İyi. Hele gel bakayım buraya. Oh, biz eskide bile bulamıyorduk. Fakir tardini çikomello yemeyen adam adam, şuna bak hele, bismillah.
Bu dünyada yiyin, için, keyfinize bakın. Öbür dünyaya hiçbir şey götürmezsiniz. Hepsini burada yiyin. Ben burada yiyeceğim. Siz yemezseniz yemeyin. Geberdim, geberdim. Mantara geldim. La bu ormanın içinde cinlerden başka bir şey olmaz. İnsan insan yok burada. Arkadaşlar, yolu da kaybettim. İnşallah bir delik bulup çıkarım. Ha. Aha, gördünüz. Bir tane tek mantar bile görmedim. Oh.
Acımdan öldüm la, bugün hiçbir şey yemedim. Hele bir fakir kebabı yapalım, fakir kebabı. Çoktan beri fakir kebabı yapmadık. Oh. Domates yemeyen adam adam mı? Oh, bak, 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 bak. Bak fakir kebabına bak, bak. Bak. Ça c'est le kebab de pauvre. Oh, biber yemeyen adam adam mı? Lo düştü lo. Oh. Fakir kebabı, fakir. Oh. Fakir kebabı yemeyen.
Oh. Oh. Oh, şuna bak hele, bak, bak, bak. Hele bir Urfa balcan kebabı yiyeyim de aklım başıma gelsin. La acımdan öldüm. Oh. La. Oh. Urfa balcan kebabı yemeyen adam adam mı? Oh, bak, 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 Urfa balcan kebabına bak. Ne kadar da hoştur ha.
Acımdan öldüm la. Hiçbir şey yemedim. Oh, menemen. La ne kadar da hoştur menemen. Menemen. Menemen yemeyen adam adam mı? Oh, şuna bak, şuna bak, şuna bak. Ne kadar da hoştur. Oh. Acıymış, üf.
Buongiorno. Good morning. Comment ça va? La mer est bien, n'est-ce pas? Vous êtes ici bien, gördün mü lan? Gördün mü?
Vallahi beyefendiciğim, iftihar ettim. Ne kadar güzel konuşuyorsunuz ecnebice.
Bırak lan! Yağcılık istemez.
Acımdan öldüm lan. Vallahi hiçbir şey yemedim. Oh, güzel bir menümüz var. Mirişki, reş, çikomel. Ay. Arkadaşlar, burası İtalya'dır. Bu gördüğünüz Alp dağları. Buranın arkası da Fransa'dır. Herhalde yavaş yavaş yayan bu tepeden aşarak Fransa'ya giderim birazdan. Bir gece burada yatarım.